Merhaba arkadaşlar. Kral Şakir benim çocukluk hayalimdi. Şu anda Kral Şakir'i çok severek izliyorsunuz ama benim ikinci bir hayalim daha vardı. Kral Şakir'in blokslarını çıkarmak. Şu anda yanımda gördüğünüz Şakir'in bloksu, Fil Necati'nin bloksu. Görüyorsunuz kocaman devasa blokslar var. Ama siz de artık evlerinizde Kral Şakir karakterlerinin blokslarını yapabileceksiniz. Hemen şimdi size tanıtıyorum bunları. Bakın Fil Necati'nin bloks kutusu. Burada gördüğünüz gibi Şakir'in var, Canan'ın var. Burada yine Fil Necati'nin bir bloksu var. Ayrıca çalışma odasının bloksunu yapabiliyorsunuz Kral Şakir'in. Bakın şu anda gördüğünüz gibi Şakirlerin salonu. Bayağı böyle evinin bloksunu yapabileceksiniz. Bu da gördüğünüz Mirket'in laboratuvarı. Çok sevdiğiniz Mirket'in laboratuvarının da bloksunu yapabileceksiniz. Evet, şimdi Fil Necati'nin bloks kutusunu açıyorum. İlk defa huzurunuzda. Bakın şu anda açtım. İçinden böyle paketler çıktı. Oo, bakın. Kullanma kılavuzu çıktı. Yani Fil Necati'nin bloksunu nasıl yapacağız? Burada ayrıntısıyla anlatıyor. Evet, buralara yerleştirdim. Etrafı temizliyoruz ki annemiz kızmasın bize. Ben önce gövdeden başlayacağım. Sonradan kafaya geçeceğim. Şimdi gövde parçalarını birleştirmeye başlıyorum. Evet, şu anda gövdeyi oluşturdum. Bakın kollarını takıyorum. Yuppi. Evet, şimdi bacaklarını takıyorum. Bakın hareket edebiliyor. Bakın Necati'nin gözleri şu anda size bakıyor. Biraz sonra birleştireceğim bunu. Evet arkadaşlar, Fil Necati'nin kafası da oluşmak üzere. Bakın gövdesini zaten yapmıştım. Şimdi Fil Necati'nin kulaklarını takıyorum. Bakın Fil Necati'nin kulakları oynamaya başladı. Şimdi hortumunu takıyorum. Sona kalan da gözleri. Gözleri de tamamladık mı Fil Necati'miz artık tamamlanmış olacak. Fil Necati'mizin kafası hazır. Bunu gövdeyle birleştirirsem tam bir Fil Necati elde etmiş olacağız. Evet, gövdeyi takıyorum. Tanananın. Fil Necati'miz hazır. Muhteşem oldum. Artık benim de bir bloksum var. Ho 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 dedi Fil Necati. Arkadaşlar şimdi Kral Şakir'in salonunun bloksunu yapacağız. Evet, kutuyu alıyorum ve kutuyu huzurunuzda ilk defa açıyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. İçinden böyle figürler de çıkıyor bakın. Kral Şakir'in salonu onların oyunlarını oynadıkları, televizyon izledikleri çok iyi bildiğiniz bir mekan. Bunu evinizde Kral Şakir'in salonunu oluşturabileceksiniz. Bence bu çok büyük bir heyecan. Evet, şu anda Kral Şakir'in salonunu yapmaya başlıyoruz. Bakın burada kullanma kılavuzu var. Yine ona bakarak evimi oluşturacağım. Bakın gayet güzel, her şey anlatılmış burada. Çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Ama biraz uğraştıracak tabii, ama uğraştırmak da o işin zevki zaten. Şu anda başlıyorum birleştirmeye.
Evet arkadaşlar, Kral Şakir'in salonunu bayağı bir oluşturdum. Şu anda en son dolabı yerleştireceğim. Bakın arkasındaki içine yerleştirilmiş kavanozlar bile görünüyor. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Şu anda dolabımızı yerleştiriyoruz. Hop, dolabı şöyle çiçeğin yanına yerleştirdim. Hop, çiçek fırladı. Koltuğun arka kısmını da yerleştirdim. Şu anda karakterlerimizi de evin içine yerleştirebiliriz. Fil Necati'yi çıkaralım. Her zaman çok sevdiği gibi buradan televizyon izlemeye bayılır Fil Necati'miz. Fil Necati'mizi buraya oturtuyoruz. Bakın eve ilk o yerleşti. Evet arkadaşlar, şimdi de sürpriz paketimiz var. Bu sürpriz paketlerden hangi karakterin çıkacağını bilmiyoruz. Ben de şu anda bilmiyorum. Açıp ben de merakla içindeki karaktere bakacağım. Evet. Poşetimizi açtık. Bakalım kim çıktı acaba? Oo, bence bunun içinden bir Kadriye çıktı. Bakın Kadriye'nin kafası duruyor. Burada da Remzi'nin kafası var. Şöyle taktığımda Remzi'miz oluştu. Yürümeye başladı bile. Loy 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 diye. Bunlarla evinizde çok güzel oynayabileceksiniz. Kral Şakir'in blokslarını tanıttım. En son Remzi'nin bloksunu yaptık. Bu Kral Şakir blokslarıyla Fil Necati, Canan'ı, Mirket'i, onların çalışma odasını, Mirket'in laboratuvarını hepsini yapabilirsiniz. Burada da yine büyük bloksları görüyorsunuz.
Kral Şakir ve arkadaşlarının Sunman Oyuncak tarafından hayata geçirilen blokslarına tüm Toyzz Shop ve seçkin oyuncak mağazalarından ulaşabilirsiniz. Haydi bir an önce onları toplayın.
Hepinize iyi eğlenceler.